O yüzden. Çık buradan. Çık.
Bunlara bir şeyleri yazmak çok basit geliyor. Göbeğini aldır, göbeğini aldır. Bu estetik operasyonları bu kadar kolay mı ya? İnsanların hayatlarını sizin için bu kadar kolay mı? Anca dalga geçmeyi biliyorsunuz. Haddiniz olmayan her şeye bir laf sokma, bir merak etme, şöyle böyle. Valla ben kimseye gidip de göbeğini aldıracağım mı? Götünü yaptıracağım mı? Göğsünü yaptıracağım mı demiyorum. Bu benim haddime olan bir şey değil. Herkesin kendi hayatı. Ama ben bu soruyu sorduğumda karşımdaki insan aynasının karşına geçtiği zaman kendine bakıp üzülecek. Bunu düşünmüyor olsa bile düşünmeye başlayacak. Ve riskli bir operasyona girecek. Kimine göre bunlar böyle şey, yattı kalktı bitti gitti. Kadınlara karşı yapılan şu zorbalık var ya, nefret ediyorum ya. Dış görünüşü bu kadar önem verilmesi. Herkesi tek bir kategoride görmek istiyorlar. Göbekli kadın olmaz asla. Göğsü küçük kadın olmaz asla. Benim burcum yay. Göbekli erkek çocuk görünce maşallah tosunuma ye. Göbekli kız çocuğu ya da kilolu bir kız çocuğu. Utanmıyor musun? Nasıl dışarı çıkıyorsun? Seni kimse almaz, evde kalırsın. O kadar güzel bir şekilde mobbing yapıyor ki büyüklerimiz. Bunu yapan da kadınlar ha.
Bakalım kıymamız, tavuğumuz ne durumda? Kızlar yayın görevimiz var. Nazar boncuğu var galiba. Tam olarak bilmiyorum ama. Niye şimdi ben şeyde miyim? Sokakta mı kalıyorum? Ne demeye çalışıyorsun mesela? Yaptırırım. At. Hediye at. Bu mutfağı da yaptıralım. Senin cebinden çıktı ya. Mutfağı yaptırmam için hediye atanların bir tanesi bile laf söylemiyor. Ama bunlara ne oluyorsa bir laf sokma, bir sorgulama. Ya senin cebinden mi çıktı? Millet atan memnun, yaptıran memnun. Güle güle kullan demek bu kadar zor olmamalı. Ne oldu, bana mı kaldı? Anama babama kaldı. Getirdim mi? Sırtıma toplayıp getirdim mi mutfağa? Getirebildim mi? Keşke sizde de biraz böyle bir şey olsa da yaptırabilseniz. Sizin de o imkanınız olsa yaptırır mısınız? Bak aranızda vardır. Benden daha iyisini yaptırır. Dört dörtlük daha güzel yaptırır. Ama bu bazı fesatlar var ya, asla yaptırmaz. Rabişe de kalmadı. Rabiş o evde sonuna kadar, ölene kadar mı yaşayacak?